Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün tam da zamanı iken evde mısır haşlama tarifi. Mısırlarınız bu şekilde yumuşaksa normal tencerede haşlayabilirsiniz. Eğer çok kartlaşmışsa düdüklü tencerede de haşlayabilirsiniz. Ben 7 tane kullanıyorum. Siz kişi başına göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde uygun bir tencereye alalım. Su miktarı bu şekilde mısırların üzerine çıkacak şekilde ilave edelim. Şimdi kapağını kapatıp ocağa alalım. Mısırlara kesinlikle tuz atmıyoruz. Bu şekilde 35-40 dakika arası cinsine göre değişebilir kaynama süresi. Suyun sıcak veya soğuk olması da fark etmez. Bu şekilde kapağını kapatıp haşlayalım. En az 35 dakika bu şekilde kaynatalım. Mısırlarım kaynadı ve ocağımı kapatıyorum. Bu şekilde 15 dakika dinlendirelim. Dediğim gibi mısırlarınız kartsa düdüklü tencerede kaynatın. Mısırları servis tabağına aldım ve bu şekilde sıcak sıcak tuzlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı bir tarifte görüşmek